Yeni bir videodan tekrardan selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir tarif paylaşacağım. Hem doyurucu hem sağlıklı hem de oldukça pratik bir yemek olan bezelye yemeği yapacağız. Sizleri çok bekletmeden buyurun tarife geçelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Şöyle yemekte kullanacağım malzemeleri hazırladım. 1 adet patates, havuç ve soğan kullanacağım. Öncelikle soğanı yemeklik doğramakla başlayalım. Soğanın ardından hemen patatesi de doğruyorum. Küp küp olacak şekilde doğrayacağım. Havucu da tıpkı patates gibi onu da küp küp şeklinde doğruyorum. Evet arkadaşlar, sebzeleri güzelce doğradıktan sonra 250 gram kıymayı tencereye aldım. Hiç yağ koymadan başta kıymayı kavuracağım. Kıyma suyunu salıp çekene kadar kavurmaya devam ediyorum. Kıymayı güzelce kavurduktan sonra 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ardından doğradığımız 1 adet soğanı ve bir küçük diş de sarımsak ekledim. Soğanlar hafiften diriliğini kaybettikten sonra 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Sizler seviyorsanız 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası olacak şekilde de kullanabilirsiniz. Salçanın kokusu çıkana kadar 2-3 dakika boyunca kavurmaya devam ediyorum. Ve ardından patates ve havucu da ekleyip biraz da bu şekilde kavuracağım.
Evet, şimdi geldik bezelyeyi eklemeye. 1,5 su bardağı bezelyeyi ekliyorum. Bu arada arkadaşlar ben mevsiminde alıp ayıkladım ve derin dondurucuya kaldırdığım taze bezelyeyi kullandım. Eğer sizler konserve kullanacaksanız bezelyeyi patatesin pişmesine yakın eklemenizi tavsiye ediyorum. Aksi takdirde patatesler pişip yumuşayana kadar bezelyeleriniz dağılabilir. Yemeği 3-4 dakika güzelce kavurduktan sonra şimdi suyunu ekliyorum. Üstünü geçecek kadar sıcak su ekleyeceğim. Ardından tuzunu, karabiberini ve pul biberini de ekledikten sonra yemeği kaynamaya bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar videonun açıklama kısmına malzeme listesini detaylı olarak yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ara ara kaynayan yemeğimizi karıştırmayı ihmal etmeyelim. Ve artık yemeğimiz hazır. Altını kapatacağım. Bu arada arkadaşlar ben sulu yemeklerde aşırı duru sevmiyorum. Her sulu yemek videomda da belirtiyorum. Daha çok yoğun kıvamlı sevdiğim için benim için su oranı yeterli. Sizler için eğer yoğunsa tam da bu aşamada biraz daha sıcak su ekleyip yemeğinizi kaynatabilirsiniz. Hemen altını kapatıp servis kısmına geçiyorum. Görüntüsü ile iştah kabartan güzel bir tarif oldu. Umarım severek, beğenerek ve en önemlisi de sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.